AKP iktidarında her şey özelleşiyor. Ne varsa satılıyor. Milletin malı, mülkü olan, vergileriyle yapılan bütün yatırımlar adeta talan ediliyor. Ordu ili Mesudiye ilçesi Topçam Barajı da maalesef bu satışlara kurban gitti. 2 ay evvel Ordu Mesudiye ilçesi Topçam Barajı özelleştirildi. Özelleştirildi. Hadi bir nebze diyelim ki devlet bundan ekonomik fayda sağlamak için bunu yaptı. Ama özelleştirmeyi alan şirket ne yaptı? Maalesef özelleştirmeyi alan şirket kışın ortasında 55 işçiyi sokağa attı. Topçam'da, Darıcabaşı'nda, Akpınar köylerinde 55 tane insan kışın ortasında işsiz, açsız, ekmeğe muhtaç bırakıldı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bakanlarına sesleniyorum. Bu vicdanlara sığar mı? Bu adalet mi? Bu hak mı? Bu insanlık mı? Sayın Cumhurbaşkanı, komşusu aç iken karnı tok yatan bizden değildir diyordunuz. Şu anda bırakın komşuların aç yatmasını, maalesef komşular evine ekmek götüremez hale getirildi. Topçam Barajı'nda işten çıkarılan 55 işçi derhal işlerine iade edilmeli. Özelleştirmeyi alan şirket bunu hemen yerine getirmeli. Getirmiyorsa sözleşme iptal edilmeli. Bu işçi kıyımına karşı şiddetle karşısında olduğumuzu ifade ediyorum. Demokrat Parti olarak hak ve hukuklarını sonuna kadar savunacağız. Tabi Ordu'da işler iyi gitmiyor, Türkiye'de de maalesef iyi gitmiyor. Her geçen gün daha da kötüye gidiyoruz. Ekranlara Maliye ve Hazine Bakanı diye bir bakan çıkartıyorlar. Adeta güldür güldür şova döndük. Kendisiyle bile dalga geçen, ne söylediğinden habersiz bir Maliye Bakanı ile karşı karşıyayız. Dolar niye düştü diye sorulduğunda ben de anlamadım diyor. Kıpır kıpır her yanım oynuyordu diyor. Yanımdakilere sordum, ne oldu lan? Bu niye düştü dedim. Hiç kimse bir şey bilmiyordu diyor. Öyle bir Maliye ve Hazine Bakanımız var ki ekonomiyi bilmiyor, bilmediğini de bilmiyor. Dolayısıyla Türkiye maalesef bunlara teslim edildi.
Dış güçler saldırısı yok diyor Maliye Bakanı ama ekranları dolduran AK Parti tetikçileri hala dış güçler yaptı, Recep Tayyip Erdoğan başardı, doları düşürdü diyor. Sayın Bakan dolar düştü diyor, ekranın sağ tarafında dolar 13'e çıkmış. Önemli değil, bu yükselmeler olur. Bunun sebebi de diyor küçük yatırımcı diyor. Küçük yatırımcıları diyor muhalefet kandırdı. Muhalefetin yüzünden 18 liradan dolar aldılar diyor. Allah'tan kork Sayın Bakan. Muhalefet kadar taş düşsün başına. Muhalefetin ne gücü var da, muhalefetin elinde hangi imkan var da sizin dolarlarınızı, sattığınız dolarları vatandaş aldı. Küçük yatırımcıya ahmak, faiz ve lobi, zengin lobisine ise akılda ihsan bahşeden bir Maliye Bakanımız var. Türkiye maalesef bunların elinde çok kötü yönetiliyor. Ekonomiyi bilmiyorlar, yönetemiyorlar. Açlık, sefalet artmış, hiç seslerini çıkarmıyorlar. Dolar 10 liraya düştü diye halay çekiyorlar ama akaryakıt fiyatında 1 gram indirim yok, sesleri çıkmıyor. Dolar 50 kuruş artarken akaryakıta haftada 2 zam geliyor. Dolar 7 lira aşağı düşmüş, akaryakıtta tek kuruş indirim yok. Toprak mahsulleri, tarım kredi, gübrelerde ucuzluk olacak diyor. %400 gübreye zam yapan tarım kredi %10 indirim yapmış, bunu indirim diye yutturmaya çalışıyor. Marketlere baskın düzenleniyor, fiyat indirimine gidin diyor. Fiyatları düşürün. Yahu siz neyi düşürdünüz de fiyatların düşmesini bekliyorsunuz? Doğalgazı düşürdünüz mü? Elektrik fiyatlarını düşürdünüz mü? Akaryakıt fiyatlarını düşürdünüz mü? Gübre fiyatlarını, ilaç fiyatlarını düşürdünüz mü? Ülkede maalesef zam üstüne zam gidiyor, devam ediyor ama iktidar sadece dolar düştü diye mutlu oluyor. Çifte faiz uyguluyorlar, fetva makamından fetva alarak mutlu oluyorlar. Ne diyor Hayrettin Karaman? Bu kur artışıyla ilgili verilen para faiz değildir, hibedir. Allah'tan korkun. Hibe nasıl olur? Hibe ne şekilde olur? Bunlar açık ve net belli iken faize hibe diyerek kendilerini rahatlatmaya çalışan bir iktidar var. Yani faiz artıyor ama dün NAS'la faizi düşürdük diyenlerden ses çıkmıyor. Şu an bankalarda faiz %40 ile 45'e kadar gidiyor.
Mevduat yatırmak isterseniz %22'ye kadar bankalara mevduat yatırabiliyorsunuz. Dolayısıyla faizin her geçen gün yükseldiği, düşmediği bir ülkede nasıl ülkeyi yönettiğini söyleyen ama yönettiği ülkeden haberi olmayan bir iktidar geleceğimizi karanlıklara doğru sevk ediyor. Demokrat Parti olarak bu yanlış gidişata dur denilmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Buna dur demenin yolu da her zaman söylediğimiz gibi tekrar söylüyoruz. Hemen seçim, şimdi seçim diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Efendim Sayın Bakan'ın da ayrı bir çıkışı daha oldu. Hani dolar yukarıya doğru gidiyor diyenlere dava açın açıklaması oldu. Yani hani manipülasyondan dolayı.
Tabii Sayın Bakan sinemaya gidip film seyretme yerine uyumayı tercih eden bir bakan olduğu için dolar yükseliyor diyenlere dava edin diyor. Pekala bugün dolar 13 lirayı geçti. Dolar yükseliyor diyen haksız mı olmuş oldu? Hangi mahkeme ceza verecek? Mahkemeler neye göre ceza verecek? Dolayısıyla Türkiye'yi artık bir Baas rejimi anlayışıyla talimatla dava açan bir ülke konumuna getirdiler. BDDK başta olmak üzere her konuda dava açıyorlar. Herkesi susturmaya, korkutmaya çalışıyorlar, yıldırmaya çalışıyorlar. Böylece yaptıkları yanlış ortadan kalkar zannediyorlar. Ama artık bu millet Nebati'nin gözlerine baktıkça bir hiç görmeye başladı çok kısa bir zamanda. Nurettin Nebati'ye tavsiyem bir an önce sus.